Beyler at yarışı söylüyorum bak şurada bitirelim biz, Tajangan kapıya doğru gitmeyelim, tamam mı? Şuradan geleceğiz, şuradan geleceğiz. Şöyle buraya ilk ulaşan 65 lira vatan pin alacak. Abdülsamet sen de bin. Evet, virajlarda dikkat edin, tamam mı? 3, 2, 1, go. <laughs> Go diyemedim ama artık go. Bak orada kaldı işte. Devam devam beyler. Evet, şu an Serkan önde gidiyor. Dışarı çıkmayın toprak yoldan. Evet, Maruf arkadan da arkadan koşturuyor. Murat yavru varıyor ile beraber ne yapacak? Farkı açmaya çalışıyor ama arkadan Silverline at bastırdı. Evet, burası çok önemli. Kim şaşıracak acaba? Evet, kimse şaşırmadan yoluna devam etti. Selim arkadan birazcık yapıştırıyor. Şu an aralarında bir boy fark var kıymetli arkadaşlarım. Serkan önde gidiyor. Şah Batur bastırdı. Gül Batur yapıştırıyor. <laughs> Evet, yapıştırıyor yapıştırıyor geldi. Şu an sağdan bir Abdülsamet'in Silverline'ın atağını görüyoruz. Burası çok önemli. Karıştırma, evet Abdülsamet birazcık karıştırdı. Evet, şu an Serkan halen doğru yolda gidiyor. Arkadan Murat tam olarak arkasında yapışmış durumda. Artık son düzlük. Burada yapacak çok da bir şey kalmadı. Şuradaki hamleniz önemliydi. Orada evet Murat öne geçti gibi. Evet, Murat geliyor. Rodos da geldi. Maruf öne çıktı. Şu an neler oluyor? Serkan'a nazar değdi. Şöyle gösteriyorum size. Evet, şimdi tekrardan Serkan öne atak yaptı. Acaba ne olacak beyler? Maruf bindiriyor arkada. <laughs> Murat geldi. Çok heyecanlı. Köprü değilim artık. Köprüyü ilk geçen kim olacak? Köprüyü ilk geçen Murat, hayır Serkan oluyor. Dislokasyon oluyor arkadaşlar. Evet, son anda gene önderliği aldı ve 65 TL vatan pini kazandı. Evet, başlatıyorum. Globale başlatacağım. 3. Hazır mı? 2. <laughs> Go'ya kalmadan. <laughs> Bak bak nereye gidiyor abi bak. Yanlış yola dönenler var arkadaşlar. Evet, krepleri ölmeden. Evet, Şah Batur bastırdı. Gül Batur gidiyor. Devam ediyor arkadaşlar. Rodos da sağdan çektirdi gidiyor. Evet, yolda bakalım kimin atı ölecek, kimin atı kalacak. Farklı taktikler izleniyor şu an. Şu bak şu tarafa gelmeniz gerekiyor. Evet, Murat biraz şaşırdı. Serkan bu konuda çok iyi. Yılların yılların at yarışçısı gibi geliyor arkadaşlar. Serkan gene önde gidiyor. Ben şuradan pilot bankleri çekiyorum. Merak etmeyin. Evet, önden önden gidiyoruz. Buradan içeri doğru. <laughs> Evet, Serkan önde. Hemen karalardan Selim arkasında. Tabii ki de Maruf yarışı bırakmadı. Abdülsamet kötü bir performans gösteriyor bu sefer. Sağ taraftan Ghost Rider saldırıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, inanılmaz bir performans.
Rodosto geride kaldı arkadaşlar. Nasıl bir hata yaptı anlamadık. Evet, şimdi içeri doğru girilecek. Aşağıdan dönülecek. Bakalım bu viraj çok önemli. Bu viraj çok önemli arkadaşlar. Virajdan sapmayın, dışarı çıkmayın. Şuradan aradan geçeceğiz. Buradan geçeceğiz. Evet, dön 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 dön. Evet Selim. Evet, güzel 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 güzel, çok güzel. Evet, burada Selim birazcık öne geçti. Ama Serkan halen üstünlüğünü sürdürüyor. Devam. Buradan devam. Yoldan devam ediyoruz. Evil Order'dan geçeceğiz arkadaşlar. Evil Order'dan devam ediyor şu an. Serkan'la Selim yani Kara baş başa gidiyor kıymetli arkadaşlar. Bakalım bu turda kim kazanacak, kim kazanmayacak. Çok ilginç bir mücadele sergileniyor şu an. İnanılmaz bir yarış düzenleniyor arkadaşlarım. Yok böyle bir şey. Ödül 1 bil gold. Hadi bakalım. Serkan yardırıyor. Evet, Selim yardırdı geldi. Selim geldi arkadaşlar şu an tekrardan. Evil Order'a ilk giriyoruz. Bakalım. Evil Order'a girişimiz var. Devam ediyoruz. Arkada Murat kaldı. Evet, Murat kaldı arkada. <laughs> Olaya bak, olaya bak. Evet, yoldan çıkmayacağız. Lütfen Ghost Rider, yoldan çıkmayalım. Diskalifiye oluruz yoksa. Çimenlere çok basmayalım. Bakalım Ghost Rider takılacak mı? Çok risk aldı. Süper bir atak yaptı Ghost Rider. Yok böyle bir atak arkadaşlar. Devam geliyor. Evet, şimdi tekrardan içeriden içeriden bir dönüş geldi. Şu an öncülüğü karalardan kara aldı. Ghost Rider sıfırdan gidiyor. Gözüm üstünde, çimene çok bastığı an elenecek ama şu an çok risk alıyor. En ufak bir hata da gidebilir. Virajları içten dönüyor. Dislokasyon arkada kaldı. Evet, şu an içeri Harran'a doğru gidiyoruz. Atları ölen var mı derken atları kimsenin ölmedi. Murat geride kaldı. Şu an Kara birinci sıraya oturdu arkadaşlar. Bir virajımız daha var. Sonra şurada da bir viraj var. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Gayet uzun bir yolculuk. Bu yolculukta 1-1 olacak kazanan. Evet, başladı. Ödül 1-1 arkadaşlar. Şu an devam ediyor. <laughs> Şöyle önden gideyim de beni alsınlar. Aga be, ortama bak be. <laughs> Devam. Evil Order'dan çıktıktan sonra tekrardan güncel duruma bakıyoruz. Evet, Ghost Rider'ı görüyoruz. Ghost Rider soldan soldan içeriden içeriden giriyor. Arkadaşlar çimenleri ezmiyoruz. Tekrardan söylüyorum, çimenleri ezmiyoruz. Bakalım arkada kimler kaldı? Silverline arkada, Rodosto arkada. Evet, Rodosto arkada geliyor şu an, açmaya çalışıyor. Maruf da MC Mafide'ye yapıştırmaya çalışıyor. Şu an Ghost Rider öne geçti arkadaşlar. İnce çizgilere dikkat edelim. Çizgiden şaşmayalım. Evet, son viraj, keskin bir viraj. Bak burada bekleyeceğim. Çimden gideni keserim. Çimden gideni keserim. Burada 90'da kim geçecek acaba? Burası çok önemli. Çimden geçmeyeceksiniz arkadaşlar. 90 dönülecek şu an. 90 dönecek. 90'ı kim geçiyor acaba derken evet. Şu an warning. Evet, güzel bir dönüş oldu. Dislokasyon arkadan geliyor ve Selim bir dönüş daha olacak arkadaşlar. Siz de takip edin. Çimden geçen varsa bana yazın.
Evet, devam ediyor şu an. Burada bir ufak bir virajımız var. Virajı bakalım kim işten alacak. Evet, viraj da işten alınıyor şu an. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ghost Rider öne geçmiş durumda. Evet, Prince Bright'tan böyle dönüp 10 Habitat'tan içeri gireceğiz. Onklarda inşallah atı ölen olmaz. <laughs> Abi ortama bak sen ya. GM JokeGame. Yok böyle bir şey. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yıkılıyor şu an ortalık. Yok böyle bir şey. Bir bili kim alacak acaba? Ödül bir bil. Ödül bir bil. Ona göre yarışın. Şu an Ghost Rider farkı açtı kıymetli arkadaşlar. Bir bilin öncüsü olarak geliyor ama arkada yarışı bırakmayan 3 ekip var. 3 kişi var şu an. Abdülsamet, Murat ve Maruf yardırıyor. Evet, bakalım neler olacak. En ufak bir hataya bakar. Aa, burada da biri kasıyor. Aga be, aga be, ortama bak. Venom'i kasıyor. Şu an devam ediyor arkadaşlar at yarışımız. Bakalım neler olacak. Halen Ghost Rider öncülüğünde gidiyor. Önderlik onda. Şuradan şöyle çıkayım da alan atmasın. Atlar ölmesin. Burada ufak bir... <laughs> Evet. <laughs> Murat'ın atını kestiler. <laughs> Murat'ın atı gitti. <laughs> Evet, Murat'ın atı gitti. <laughs> Murat tek yedi arkadaşlar. Şu an yarış devam ediyor. Murat elendi teknik sebeplerden <laughs> dolayı. 10 level atı orada öldürmeyi başardı. Bir yandan da atı öldürmemek gerekiyor arkadaşlar. Dikkatli sürmek lazım. Geride kalan yem oluyor. Yani biz önden tanklıyoruz ama geride kalan yem oluyor. Şöyle, evet, Uğur'da Serkan öne geçti. Ghost Rider geriledi. Nasıl böyle bir hata yaptı anlayamadık. Şu an Serkan tekrardan öne geçti. Karalardan Selim yardırıyor. Köprüye varmak üzereyiz arkadaşlar. <laughs> Yıkılıyorum, yıkılıyorum. Böyle bir şey yok. Bir bilin sahibi kim olacak arkadaşlar? ISRO Arges'te bu tarz etkinlikler yapıyoruz. Herkesi bekleriz. Şimdi Punishment Valley'e girdik arkadaşlar. Köprüyü bakalım ilk kim geçecek. Şu anlık köprünün lideri Dislokasyon. Samarkand'da yarışımız bitecek. En önemli ve en tehlikeli yere gelmek üzereyiz. Habitat'a girdik arkadaşlar artık. Gene bu şekilde yoldan çıkmadan devam edeceğiz. Şu an yoldan çıkmadan devam ediyoruz. Yardır, <laughs> yardır. Devam ediyoruz arkadaşlar buradan. Evet, Murat <laughs> bindi tilkisine, ejderhasına gidiyor. Burada bir atak görüyorum. Şu an Kara 3. sırada karalığını koruyor. Önden önden gidelim de ölmesinler. Evet, Serkan risk aldı. Bunun dibine takılma ihtimali çok yüksek, haberiniz olsun. Şöyle Ong'u da alalım. Ong'ları alıyoruz şu şekilde. Evet, çok dikkatli olmaları gerekiyor. Arkada kalanın Ong yer arkadaşlar. Arkada kalanın Ong yer, haberiniz olsun. Evet, Ong'lara takılmayın. Ong'lara takılmadan şu an gidiliyor. Burada da bir Ong var. Hadi bakalım Ong <laughs> kime vuracak? <laughs> Bak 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 bak. Evet, Ghost Rider sağdan açmaya devam ediyor şu an. Burası önemli. Blood Ong'lara geldik. Artık rahatladım demeyin. Tekrardan Ong yuvasına geliyor. Beyler çizgiden çıkmayacağız. Çizgiden çıkmayın. Evet, içeri doğru bir Ghost Rider'ın atağı var. Şu an Ghost Rider içeri girdi. Virajı bakalım kim dönecek? Abi halen çark Hasan var, görüyor musun İsro Arges'te? Devam, virajı kim görecek? Arkadan Maruf bastırıyor. Ghost Rider tekrardan öne geçti. Sınırdan gidiyor arkadaşlar. Evet, sınırdan dönüyorlar. Orada bir kişi Kara birazcık dipten girdi. Halen devam ediliyor arkadaşlarım. Şu an devam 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 devam. Ghost Rider önde gidiyor. Bir bili bakalım kim kazanacak. Evet, Silverline arkadan inatla bırakmadan yarışı devam ediyor. Helal olsun. Şöyle full bir çekim yapıyorum size. Şu an dislokasyonla Ghost Rider başa baş gidiyor arkadaşlar. Karra geldi. Ve bitecek. Son düzlüğe giriyoruz artık. Bir yandan da arkadaşlar öldürmemek için önden gidiyorum. De Serkan tekrardan dislokasyon önde. Aman Allah'ım, kim burada hata yapacak, kim yapamayacak. Şu an Selim arkada. Selim arkada. Ghost Rider arkada kaldı. Tekrardan şöyle alıyoruz. Serkan önde gidiyor gibi. Kazanan Serkan olacak gibi. Serkan geliyor. Serkan 10. yıl koşusunu kazanacak ve Serkan kazandı arkadaşlar. Bir bilin sahibi Serkan oldu. Kazanan Serkan. Ödül 1 bil gold. Evet, ödülü kazanan Serkan oldu arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşürüz. Bay bay.